Hatay'ın bereketli topraklarında yetişen ve bolluğu nedeniyle dalda kalan narenciye afetzede kadınların elinde değerlendirilerek reçel oluyor. Afetzede kadınlar kooperatifin sağladığı iş imkanı sayesinde aile ekonomisine katkı sağlarken bir yandan da sosyalleşiyor. Türkiye'de narenciye üretiminin merkezlerinden olan Hatay'da bu yıl rekolte üst seviyedeydi. Ürünün bol olması ve işçi sıkıntısı nedeniyle narenciye dalda kalmış ve çürümeye bırakılmıştı. Dalda kalan narenciyeyi değerlendirmek isteyen Samandağ ilçesinde yaşayan afetzede kadınlar hayata tutunmak için kurdukları üretim merkezinde turuncun kabuğundan reçel üretimi yapıyorlar. Hayat Hatay projesi kapsamında kurulan kooperatifte üretilen reçel ve çeşitli ürünler internet üzerinden Türkiye'nin dört bir yanına satılıyor. Kooperatife çalışmaya gelen afetzede kadınlar burada aile ekonomisine katkı sağlarken bir yandan da sosyalleşerek depremin meydana getirdiği travmalardan kurtuluyorlar. Hatay dışında çok fazla yetişmeyen narenciye türü olan turuncu reçel olarak değerlendirdiklerini belirten Kadın Girişimi Kooperatifi Üretim Sorumlusu Zarif Sönmez şöyle konuştu.
Burada kooperatifimizin kuruluş amacı gastronomi yönünden zengin olan Hatay'ın yöresel ürünlerini üretmek, pazarlamak, Türkiye'ye tanıtmak, Türkiye'nin her köşesine göndermek. Asıl hedefimiz de kadın istihdamı, kadınların görünmeyen emeklerini görünür kılmak. Bunun için Hatay'ın tüm yöresel ürünlerini üretmeye çalışıyoruz. Yani yöresel ürün diyebiliriz. E, turunç e, Hatay dışında çok fazla e, yetişmeyen bir narenciye türü. E, aslında çok da e, kullanım imkanı e, yer, bulmayan bir ürün. E, biz bunu e, kabuklarını değerlendirerek e, turunç reçelini yapıyoruz. E, biz burada yaptığımız üretime göre mevsimsel olarak hangi ürünü üretiyorsak e, ve kaç kadın gerekiyorsa o kadar kadın istihdam ediyoruz. E, yani farklı zamanlarda farklı kadınları e, yeteneğine göre, tecrübesine göre, yapılacak işin niteliğine göre e, kadın... E, şimdi biz iki bin on dokuz yılında kurulduk, e, devreye girdi. Biz e, şu anda ürünlerimizi e, Belen'deki lojistik merkezine götürüyoruz. E, bir Hayat Hatay web sitesi kuruldu. E, siparişler oradan alınıyor.
Deprem sonrası kooperatifte güzel bir ortamda çalıştığını söyleyen afetzede Çiğdem Kudret şöyle konuştu.
Önce turunçlar e, bahçelerden toplanıyor. İkinci olarak kooperatifimize geliyor, rendeleniyor, e, kabukları meyvesinden ayrılıyor, şoklanıyor. Şoklandıktan sonra e, dört beş gün günde iki defa suları değiştiriliyor. E, sarılıp ipe diziliyor. Ondan sonra kaynatım aşamasına geçiliyor. dört beş saat kaynatıldıktan sonra kavanozlara doldur, sıcak olarak dolumu yapılıyor. Bu iş yeri sayesinde kendime, aileme, çocuklarıma katkı sağlıyorum. Burada altı Şubat depreminden sonra çok güzel bir ortamımız oluşabiliyor kendi aramızda sohbet.